Evet. Al bakalım.
Ne bu?
Şimdi bu e, senin dün akşamki macerandan sonra birkaç telefon görüşmesi yaptım. Sana çok iyi bir ceza avukatı buldum. O da bilgileri.
Gerek yok. Avukat burada.
Hmm.
İnşallah söylemişsindir o pembe pantere bu ilaçlar için geçerli bir reçetemin olduğunu.
Evet, kesinlikle. Sen de aynı şeyi yapmışsındır eminim ama sonuç değişti mi? Hayır. Neden değişmedi biliyor musun Ateş? Çünkü adamı küçük düşürdün. Adam şu anda senin yüzünden burnundan soluyor. Narkotiğin ağrı doktorlarını yakından...
Ağrı doktoru değil, ağrı hastasıyım ben.
Bunları avukatına anlatırsın.
İyi. Tamam.
Tamam mı?
Anlatayım. Peki. Arayayım.
Arayacaksın.
Tamam.
Ben de tam böyle düşünmüştüm. Seni bu telefon trafiğinden kurtarmak için Feridun Bey'i buraya davet ettim. Kalk.
Vay be. Ah ah İpek hocam sen var ya sen. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bir hastaneye iki çakal fazla. Ya sen ya ben. Teşekkürler.
Ateş Hekimoğlu. Hemen konuya girelim isterseniz.
Girelim.
Hız yapma. Madde etkisinde araç kullanma. Tutuklanmaya direnme. Narkotik madde bulundurma. Bunların hepsi ciddi birer suçlama.
Hepsi için reçetem var.
Fakat çok fazla sayıda hap varmış.
Bacağım çok ağrıyor. Bir şey ikram etseydik size de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bunların hepsi kader. Bir polis hastanemize geliyor, bir sıkıntısı var. Polikliniğimize giriyor. Kaderin cilvesi bana denk geliyor. Ha biraz kaba davranmış olabilirim. Olabilir yani onu da benim kişiliğime verin. Kabul ediyorum. Ama bu şekilde benden intikam almaya çalışıyor.
İşini oldukça kolaylaştırmışsınız.
Alt karın bölgesinde bir sıkıntı varsa rektal ateş ölçümü yapılır. Tıp fakültesi birinci sınıf semiyoloji dersi. Kime sorsanız söyler. Ha, unuttum mu? Unuttum. Orada minik bir sıkıntı var tabii ama insanlık hali, hepimiz bir şeyleri unutuyoruz bazen, öyle değil mi? Ha, tabii koltuk altında olsaydı termometre alırdı bir köşeye koyardı. Sıkıntı tabii termometreyi unuttuğum yerde, onu da kabul ediyorum. Ama burada irdelenmesi gereken şey aslında onun psikolojisi, travmaları vesaire.
Bu özel mizah anlayışınızın mahkemede pek işe yarayacağını sanmıyorum.
Ha diyorsunuz ki suçu kabul et, ceza indirimi al. Ama uzlaşmayacağım. Pazarlık da yapmayacağım.
Ateş Bey, bu olaydan sıyrılabilmeniz için yapabileceğiniz tek şey uzlaşmak.
Hangi olaydan sıyrılmak için anlamadım. Ortada olay falan yok. Olaydan sıyrılmak. Adam hasta. Hasta hasta. Doktorum değil mi ben? Bir zahmet inanın bana. Ha ille diyorsanız ki suçlusunuz. Tamam suçluyum. Bir manyağı küçük düşürdüm diye suçluyum. Kabul ediyorum. Ama ben zorbalarla uzlaşmam. Hız yapmadım. Tutuklanmaya direnmedim. O hapların hiçbirini de kimseye dağıtmıyorum çünkü haplara ihtiyacım var.
Bakın, buraya gelirken emniyetteki arkadaşları aradım. Bu Mahir Tetikli komiser. Adının hakkını veren biri. Kafaya koyduğunu yapmadan bırakmayan bir tip. Bence uzatmayın.
O zaman hodri meydan. Elinden geleni ardına koymasın dediğiniz gibi.
Belli ki bu işi uzatacaksınız. Mahkemeye gideceğiz. Vekalet ücretiyle ilgili sekreterimle görüşürsünüz. Hoşça kalın.
Feridun Bey, çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederim İpek Hanım. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Ateş, nereye gidiyorsun?
Eve müsaadenle. Gece neredeydim biliyorsun değil mi? Bir üstüm başımı değiştireyim.
Tamam tamam.
Duş alayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.